Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Kırklareli mitinginde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile münhasır ekonomik bölge anlaşması yapıldığı açıklandı. CTP Genel Başkanı Tufan Erhürman, kendi hükümetleri döneminde yaşanan döviz krizini hatırlatarak Rahip Brunson diye birini kim öngörebilirdi ama şimdi çok ne bir öngörülebilirlik var. 14 Mayıs'tan sonra dövizin ne olacağına ilişkin tedbir var mı diye sordu. Kıbrıs Türk Hemşireler ve Ebeler Sendikası ve Kıbrıs Türk Hekimler Sendikası Gazimağusa'da üroloji uzmanı Doktor Sadrettin Tuğcu'nun bıçaklı saldırıya uğramasını protesto etmek için meclis önünde eylem yaptı. Eski Milli Eğitim ve Kültür Bakanı Cemal Özyiğit, devlet okullarında bir an önce tam gün eğitime geçilmesi gerektiğini söyledi. Özel okul harçlarına uygulanan fahiş zamları da değerlendiren Özyiğit, eğitime ticari zihniyetle bakılmasını asla kabul etmiyorum, devlet bu ücretlere müdahale etmelidir dedi. 8 Mayıs Dünya Talasemi Günü dolayısıyla Talasemiya Derneği meclis önünde basın açıklaması yaptı. Talasemiya Derneği Başkanı Çiğdem Beşelverli en büyük sıkıntılarının ilaç eksikliği olduğuna dikkat çekti.